Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. İslam'ın beş temel esasından, farzından bir tanesi de zengin olanların üzerine yüklenmiş olan zekat ibadetidir. Zekat farzdır. Zekat mali bir ibadettir. Zekat zengin olanların mallarından bir kısmını, az bir kısmını Rabbimizin rızasını kazanmak niyetiyle ihtiyaç sahiplerine, yetimlere, miskinlere, fakirlere, yolda kalmışlara, ihtiyaç içerisinde olanlara vermesidir. Zekat arınmaktır, temizlenmektir. Zekat korunmaktır, malı temizlemektir, malı korumaktır. Ama bununla birlikte insanın gönlünü dünyevi olan şeylere karşı koruma altına almasıdır. İnsanın Rabbimizin verdiği her nimetin farkında olup onun adına hareket edebilmesidir.